Herkese selam dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere formattan sonra driver yüklemeyi göstereceğim. Biliyorsunuz ki formattan sonra ekranımızın görüntüsü çok kötü oluyor. Bu driver eksikliğinden kaynaklanıyor. Açıklamada linkini vereceğim programın. Full bir şekilde indirebilirsiniz. Zaten kolay. İndirdikten sonra, kurduktan sonra programımızı açıyoruz. Driver Booster 8. Programımızın ana menüsü böyle. Buradan tara diyoruz. Aygıt sürücülerinden de bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tarıyor. Evet, güncel olmayan driverları buldu. Ben bunları güncellemiştim ama güncel olmayanlar varmış. Ekran kartının driver'ı falan. Bunu şimdi güncelle derseniz hepsini güncelleyecektir sıra sıra. Kendisi otomatik güncelleyecektir ama tek tek elde de yapabilirsiniz böyle güncellelere tıklayarak. Veya buna sağ tıklayıp otomatik güncellemeyi açarsanız ne zaman bir güncelleme gelirse kendisi otomatik olarak güncelleyecektir sizden habersiz. Buradan güncelledikten sonra ekranınızın görüntüsü falan düzelebilir arkadaşlar. Düzeliyor zaten. Buradan oyun hızlandırma bölümleri falan da var. Buraları da kullanabilirsiniz. Sistem en iyileme, sistem hızlandırma yerleri. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da işinize yaradıysa like atmayı unutmayın.